Arkadaşlar merhabalar. Şu anki inceleme konumuz Türk Telekom hissesi. Türk Telekom hissesinden sonra artık farklı bir gruba geçeceğim. Farklı gruptaki hisseleri inceleyeceğiz. Sorduğunuz hisseleri. Tabii öncelikle katıl üyelerim olmak üzere sorulan sorma sırasına göre sırası gelen hisseleri analiz yapacağız arkadaşlar. Şu an bilgisayarımla ilgili bir sıkıntı var. Şarj soketi çok ısınıyor. Aşırı derecede ısınıyor. Temassızlık var. Garantili bir ürün olduğu için de böyle dışarıda da yaptıramıyorsun. Lenovo arkadaşlar. Lenovo'nun da servisi sıkıntılıymış. Mail atman lazım. Maile göre artık cevap gelecek. O yüzden dolayı çok sık fazla video çekemiyorum. Çünkü kablo yanacak kadar ısınıyor temassızlık olduğu için. Türk Telekom'la ilgili şimdi analize başlayabiliriz arkadaşlar. Türk Telekom hissesi kötü yeri belli, iyi yeri belli bir hisse senedi. Bakın şu anda performansı gayet iyi, hisseyi yükseltiyorlar. Bu ne demek oluyor? Yukarıdaki direnç noktalarına kadar hisse yükselebilir mi? Evet, yükselebilir. Ancak Türk Telekom hissesi bakın arkadaşlar bu şekilde yükselirse, sert şekilde yükselirse aşağı doğru da sert şekilde getirebiliyorlar. Böyle bir yapısı olan bir hisse. Yani hissenin kötü yeri belli. Yani kötü yeri dediğimiz arkadaşlar satıldığı ve satıcıların çok olduğu bölge belli. Alıcıların çok olduğu bölge görüldüğü gibi belli. Yani iyisi belli, kötüsü belli diye noktası bu arkadaşlar. Şu anda hisse kötü yerine gelmiş. En dip noktalarını zaten her zaman değmiyor. Bakın her zaman bulamıyorsunuz ama şu aşağıdaki destek noktası ve bir yukarıdaki destek noktasını çok sık ziyaret ediyor. Yukarıdaki hareketinden sonra. Şu anda yukarı yönlü harekette. Dikkatli olun derim arkadaşlar. Her direncinde bunu artık aşağı doğru getirebiliyorlar ama hisse yıllara göre yükselen bir hisse. Bakın altını çiziyorum. Hisse yükseliyor normalde. Ama e, yukarı çıkıyor, satış yiyor, aşağı iniyor, tekrar mal toplanıyor. Bakın şuradaki hareketler de arkadaşlar şu durum söz konusu. Aşağıda toplanan malların aslında satılma işlemidir. Şu hareketler. Dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Şu an performans iyi, birileri tarafından çıkartılıyor. Muhtemelen karşılaşacağı dirençlerde şu şekilde artık bir tepeleme hareketi yapacak. Ondan sonra aşağı yönlü hareketi başlatacaklar. Bu arkadaşlar Türk Telekom bu kanala girdikten sonra, çünkü çok ucuzmuş, taşımışlar. iki bin on yılında bu kanala sokmuşlar. iki bin on yılından iki bin yirmi bir yılına kadar on yıldan fazla süredir yapılan hareket bu. Bunları da yazalım. Destek ve direnç noktalarını hisseyle ilgili analizi tamamlayalım. Bakın e, direncin hemen altında kalmış. Ama direncine çok yakın. Bu direnci kırabilir. Performansı olursa kırar. Sıkıntı olmaz. yüzde bir bile değil arkadaşlar. yüzde bir bile değil. yedi kırk beş.
yedi kırk beşi kırması halinde bir sonraki direnç noktası yedi seksen altı. yedi seksen altının da kırılması durumunda hissenin yapabileceği bir sonraki direnç, karşılaşacağı direnç sekiz yirmi beş. sekiz yirmi beşte kırılırsa bu hissenin yapabileceği maksimum rakam e, zirvelere kadar yapamayabilir arkadaşlar. Ben zirveyi baz almayacağım. Hatta sekiz altmışlar, sekiz altmış dörtler buralara kadar şöyle çekersem aynen. Hatta buralarda değil, aşağı, daha aşağı arkadaşlar ya. Daha aşağı. Bu noktalara kadar. sekiz elli, sekiz elliye kadar. Çünkü yukarısında göstermeyebiliyorlar. Bu iyi senaryoda da gerçekleşecek olan rakamlar. Peki aşağı yönlü hareket başlarsa aşağıda hemen desteği var. Desteklerinde tepki alımı yapıyor bu hisse. yedi on dört. yedi on dördün kırılması durumunda aşağıdaki diğer destek noktası altı yetmiş üç. altı yetmiş üçün de kırılması durumunda bir sonraki desteği altı otuz iki. Aşağıdaki destek noktaları çok güçlü destek noktaları arkadaşlar. Buradan e, güzel tepki alımları gelen, aslında buradan alanı kazandıran noktalar işte. Bu hissede kazanmak istiyorsanız bu dip noktaları beklemek zorundasınız. altı sıfır altı. Bakın arkadaşlar, hissede dediğim gibi kazanmak istiyorsanız bekleyeceksiniz. Dipten temin edeceksiniz. Bu dipten temin edenler için e, kaybetme, kaybetme riski çok az. Böyle bir e, şey yok yani. Kazanma potansiyeli çok fazla. Çünkü hissenin kötü yerinden alıyorsunuz. Bu hissede bu. Yapılacak hareket bu olacak. Yukarıda yedi kırk beşi var. yedi kırk beşin kırılması durumunda yedi seksen altısı var. yedi seksen altının kırılması durumunda sekiz yirmi beş ve sekiz elli. Aşağıdaki destekleri yedi on dört, altı yetmiş üç, altı otuz iki ve aşağıdaki diğer güçlü destek noktası da altı sıfır altı. Bu noktalardan temin edenler hissede kaybettirme potansiyeliyle ilgili sıkıntı yaşamazlar. Yani kaybettirme olasılığı daha az yerler. Arkadaşlar beklerseniz bir şekilde bu noktaları alırsanız kazanırsınız. Ne kadar kazanırsınız? Bakın şu hareketleri yapar zaten. Hisse yapıyor. Dipten temin eden için parasını yüzde yirmi, yüzde otuz beklerse yüzde kırka kadar katlıyor. Ama böyle çok fazla büyük bir potansiyeli yok ama bunu yapıyor arkadaşlar.
Şu dipten alırsınız da yüzde elliye kadar yapar herhalde. Bakalım. yüzde elli bile değil. Böyle ama çok fazla bir kar marjı yok. Altını çiziyorum. Dipten alıyorsunuz. yüzde otuz, yüzde yirmi beş karla satıyorsunuz. Yüzde yukarı limitlere kadar yatırırlarsa öyle. Telekom hissesi böyle arkadaşlar. Çok fazla bir e, kar marjı olan bir hisse değil. Evet, bunlara da yazdık. Evet, bu hisse için söyleyeceklerim bu kadar. Farklı bir analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.